Dün gece bir kuyruklu yıldız gördüm Tekir.
Hayret, ben seni görmedim Bekir.
Senden bahsetmiyorum Tekir.
Hem kuyruklu hem yıldız. Tam benim tarifim Bekir.
Her neyse, kuyruklu yıldız geçerken bir dilek tuttum Tekir.
Niye Bekir?
Çünkü o zaman dileğin gerçekleşirmiş Tekir.
Gerçekleşti mi bari Bekir?
Maalesef hayır Tekir.
Ne dilemiştin ki Bekir?
Senin biraz daha akıllanmanı Tekir.
Umarım bu gece bir kuyruklu yıldız da ben görürüm Bekir.
Gökyüzünde pek yalnızmış, yıldızlar çok uzaktaymış, şöyle bakmış bir sağa sola. Demiş gezmek gerek artık, nerede biter bu karanlık, kuyruklu yıldız çıkmış yola.
Parlamış ışıl ışıl hep.
Gökyüzünden
Kuyruğu yaldız yaldız delmiş karanlıkları. Gezgin kuyruklu yıldız.
Satürn'ün mor halkasından, Neptün'ün çift uydusundan renkleri toplamış gelmiş. Samanyolu'ndan geçerken kendi gibi gezen başka bir kuyruklu yıldızı sevmiş.
Parlamış ışıl ışıl hep.
Gökyüzünden
Kuyruğu yaldız yaldız delmiş karanlıkları. Gezgin kuyruklu yıldız.
beraberce parlamışlar, karanlığa renk saçmışlar, yıldızlara neşe katmışlar. <laughs> Dönün gökyüzüne bakın, yankıyan müzik onların, gezgin kuyruklu yıldızların.
Parlamış ışıl ışıl hep.
Gökyüzünden
Kuyruğu yaldız yaldız delmiş karanlıkları. Gezgin kuyruklu yıldız.